Ben o sırada Ceren'le çıkmaya başladım. Bana bozuldu tabii. Tapıyordu bana. İntihar etmeye kalkışmış, kurtarmışlar. 20 gün beni sayıklamış. Ceren hoş kızdı. O da bana tapıyordu ama beni pek açmadı. Kız fotoğraflarımı büyütüp odasına filan asmış. İyi tamam, bu normal de. Bir de adımı tişörtlerine baskı yaptırmış. Sen beni dinlemiyorsun.
Dinlemez miyim? <chuckles>
Söyle o zaman, neredeydik?
Kadın türünün sana tapmaya başladığı çağlardaydık. <chuckles>
Sen niye hiç anlatmıyorsun?
Ya açıkçası benim pek ilişki deneyimim yok. Beraber büyüdüğümüz Mustafa diye biri vardı. İlk aşkım odur. Ha bir de güdük bir hikaye var ama o komik. Bak şimdi.
Komik dedin de aklıma geldi. Geçen yaz Ayfer'le Günfer diye iki kız kardeşle çıkmıştım. İkisi de birbirinden komik tiplerdi. Aynı anda tutulmuşlar bana. Denize giriyorum, peşimdeler. Body yapıyorum ya. Bütün sahil bakıyor zaten. Her neyse, hangi birini seçeceğime karar veremedim. Saçım nasıl görünüyor?
Tıpkı totem saçı gibi. Taptım. <chuckles> Dans edelim mi?
Emin misin? 1998-99 sezonlarında Adalar Dans Şampiyonuydum da.
Ha, öyle mi? E kalsın o zaman tabii.
Dans şampiyonasındaki partnerim aynı zamanda Adalar Güzeliydi. Kız tapıyor bana. Ama ben yüz vermiyorum. Annesi yalvarıyor. Ömer yapma kızım perişan diye.
Kısacası kadınlar özel olduklarını hissetmek isterler. Anladınız mı şimdi?
Ben gene anlamadım ya.
Kadınları özelleştirmek lazımmış herhalde galiba sanırsam.
Romantiklik bu mu yani? Mum, gül, şarap neyin?
Yani dünyanın masrafı.
Mesele mumsa ben Eminönü'nde toptancıdan ucuza kapatırım.
Gülleri de saksıda yetiştirsek.
Şarap için bağ mı ekeceğiz? Fazla gülür be. İki bardaktan sonra şarap bana dokanıyor.
Ya bir dakika. Romantizm illaki mum, gül, şarap demek değildir.
Abo yine masraf çıkacak zannımca.
Romantizm, sevdiğiniz insana onu düşündüğünüzü anlatan bir hoşluktur. Bazen küçük bir sürpriz, bazen tek bir kır çiçeği.
Heh, tekse güzel.
Bazen onun sevdiği bir armağan, ne bileyim bir parça özen işte. Herkese göre değişir. Bu tamamen size bağlı. Ama gerçekten içinizden geliyorsa. Yoksa biz kadınlar bunu hemen anlarız.
Hı.
Heh, öğrendiniz mi?
Öğrendik emmi. Kadınların bütün sırları avucumuzda artık. <laughs>
Neymiş? Anlat bakalım.
Vallahi çalışayım. Herkesin anlama kabiliyetine göre değişir. Bu tamamen sana bağlı.
Hı. Şşş!
Bazen sevdiği bir armağanmış.
En ucuzu şiir tabii.
Bazen de tek bir kır çiçeğiymiş.